Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlıktan da göreceğiniz gibi günlük çalışma programı hazırlayacağız hep beraber. Normalde geçen hafta haftalık bir program hazırlamıştım. Ama detaylı bir şekilde nasıl hazırladım göstermedim. Çünkü video çok uzun sürecekti. Ben de çok uzun sürmesini istememiştim. Şimdi bir günlük program hazırlayacağım ve detaylı bir şekilde neler yapıyorum hemen sizlere bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle haftalık çalışma programı var. Buradan bakıyorum. Mesela pazartesi günü hangi ders var? Tarih, matematik ve coğrafya var. Peki bir de ondan önceki bir video daha çekmiştim konuları unutmaya son diye. Orada dersleri mesela tarihi 5'e 4'e bölmüştüm. Matematiği 5'e bölmüştüm falan. Şu altta da hangi konularla ilgili çalışacağım zaten belli benim. Hemen kitaplarımı belirledim. Hangi kitaplarla alakalı ders çalışacağım bunları belirledim. Şimdi birlikte hazırlayalım. Bugün dediğim gibi tarih, matematik ve coğrafya var. Tarihten İslamiyet öncesi Türk tarihini çalışmam lazım. Yani 4'e bölmüştüm ya, bugün İslamiyet öncesine düşüyor. Matematiğin fasiküllerim var. Fasiküller 6 tane fasikülüm var. Son 6. fasikülüm sayısal mantıkla alakalı. O yüzden onu çok dahil etmiyorum. Zaten düzenli bir şekilde çözüyorum. Yani matematik 1'de hangi fasikül, matematik 1 fasikülde hangi konu var ve hangisini çalışmam lazım bunları belirleyeceğim. Coğrafyada da bugün coğrafi konum var. Yani coğrafi konumdan nüfusa kadar olan kısım var. Onları beraber birlikte hazırlayacağız. İlk önce tarihle başlayalım. Tarih geçen hafta program yapmıştım pazartesi günü için. Bugün de çok fazla çalışamadım. Çok başım falan ağrıyordu. O yüzden pazartesi günü tekrardan tekrar edeceğim. Ama içerisinde çalıştığım yerler var. Onları dahil etmeyeceğim. Hemen başlayalım. Biz tarihten başlayalım. Şu köşeye böyle karışık bir şekilde not edeyim. Ondan sonra düzenlerim. Şimdi kitaplarımı dediğim gibi belirledim. Tarihin İslamiyet öncesi yazalım şuraya hemen. İslamiyet öncesi Türk tarihini detaylı bir şekilde tekrar etmem gerekiyor. Çünkü geçenlerde deneme çözdüm ve bu konuyla alakalı bir tane soru vardı ve yanlış yapmıştım. O yüzden detaylı bir şekilde tekrar etmem gerekiyor. Hemen şöyle göstereyim. PEGEM'in konu anlatımı tarih kitabından tekrarımı yapacağım. Detaylı bir şekilde yapacağım için hemen hemen yaklaşık 1,5 saatimi alabilir. Yani 1,5 saate sığdırmaya çalışacağım. Diyelim ki 1 saatte bitti. O yarım saati tekrardan okumaya ayıracağım. Hangi konuyla alakalı çok takıldıysam ona daha çok bakacağım. Yani 1,5 saatimi tarihin tekrarına ayırdım. Ondan sonra bu konuyla alakalı şu kitaplardan soru çözeceğim. Hemen bakayım kaç tane test varmış. 7 iklimin tamamı çözümlü soru bankası 3500 soru olan kitabından bakıyorum. 4 tane testim varmış. Hemen 7 iklim 4 test yazıyorum. 4 testim varmış.
Diğer şu uzman kariyer kitabından çözüyorum tüm dersler. Diğer kaynaklarımdaki ilk konu yani İslamiyet öncesi Türk tarihiyle ilgili konularının tüm testlerini çözdüm. Şimdi bir saniye, burada 7 iklim. 7 iklimden pardon uzman kariyerden aslında kaç tane testim varmış? 6, 7, 8 tane testi var ama ben bunun hepsini yani 6 tanesini çözdüm. 2 tanesi kalmıştı. Yani sadece uzman kariyerden 2 test vereceğim. 6 test yaklaşık 30 dakikamı falan alır. Taş yani en düşük ihtimalle söylüyorum. 30 dakika bir zamanımı alır. Yani toplamda tarihe böylelikle 2 saatimi ayırmış olacağım. Saat saatte belirliyorum. Çünkü diğer konulara ne kadar ağırlık vermem gerekiyor. Onları hesaplayacağım. Şimdi tarih bu kadar. Yeterli zaten benim için. Coğrafyaya geçelim. Bir diğer konu. Coğrafya geçen hafta nüfus ve coğrafya konumu bitirmiştim. Zaten tüm coğrafya konumla ilgili tüm sorularımı bitirdim. Bu hafta yer şekillerini çalışacağım. Yer şekillerini öncelikle detaylı, yani bu hafta dediğim pazartesi günden bahsediyorum. Yani yarın yer şekillerini detaylı bir şekilde tüm haritalarım zaten var. Hem harita üzerinden çalışacağım hem de göstereyim bir saniye. Bunu gösterdiğime göre kaldırabilirim. Coğrafya Pegem konu anlatım kitabından detaylı bir şekilde tekrar edeceğim. Tüm konuyu bitirmem bilmiyorum. 2 saat vereceğim konu çalışmaya. 2 saat içerisinde neler sığdırabilirim? Ona tam şu an kestiremiyorum. O yüzden sadece 2 saat diyorum. 2 saat boyunca yer şekilleriyle ilgili ne kadar konu çalışabilirsem çalışacağım. Şimdi sorularına bakalım. Şöyle Pegem'in içindekiler kısmını yırtıp zımbaladım. Buradan daha kolay oluyor böyle bakıp. Hani kitabı önüme yığmaktansa sadece bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane testini çözmüşüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 test kalmış. Yani yer şekillerinden Pegem'den 7 testim var. Pegem 7 test yazdık. Başka bir şeyden hayır çözmeyecekmişim. Pegem'den 7 test çözeceğim. Hemen 7 iklim kitabını açıyorum. Bakalım burada kaç tane testim varmış. 1, 2, 3, 4 tane test varmış. 7 iklim 4 test yazıyorum. Uzman kariyere hemen bakalım kaç tane testim varmış yer şekilleriyle alakalı. 6, 7. Pardon, 6 test. Uzman kariyerden de 6 testim varmış. Yani toplamda 17 test.
Buna ne kadarlık bir süre vermişim? Hemen bakayım. Videoyu başlamadan önce bir hesaplamasını yapmışım. Çünkü videoda hesaplayıp da çok zaman kaybı olsun istemedim. Hesaplamıştım. Hemen bakıyorum. 1,5 saat vermişim. Yani 1,5 saatte çözebilirim zaten. Ama konuyu eğer yetiştiremezsem bazı konularla alakalı sorular tabii kalabilir. O yüzden 1,5 saat verdim. Yani toplamda coğrafya böylelikle 3,5 saat çalışmış olacağım. Hemen matematiğe geçiyorum. Matematik bir saniye. Şunu kaldırayım. Bakmıştık zaten. Coğrafya konu altında kaldırayım. Dediğim gibi matematik 5'e bölmüştüm ben. Birinci fasikülle alakalı çalışacağım. Bölme bölünebilme kuralları. Aslında geçen hafta da bölme bölünebilme vermiştim ama baş ağrısından dolayı çok fazla çalışamadım. Bölme bölünebilmeden iki tane videom var. İki video izleyeceğim. Bu iki videoyu yaklaşık 30 dakikamı falan alır. Hem çarpı 2 hızla izliyorum. Hem de bazı mesela video giriş kısımları falan onları atlata atlata izliyorum. Bir de ilk sorular falan kolay olduğu için bildiğim soruları atlatarak izliyorum. Yaklaşık yani 30 dakikamı falan alır iki tane video izlemek. Onun dışında bir saniye hesaplamıştım. Bakayım burada kaç tane testim var. Bu fasikülde bölme bölünebilme ile alakalı tam 56 tane soru var. Şurada Pegem. Şimdi ben Pegem'i aslında fasiküllerden önce almıştım ama fasikül aldıktan sonra Pegem'deki matematik soru bankasından hiç soru çözmedim fark ettim. Ben de artık Pegem'e de ağırlık vermeye başladım. Pegem'de de bölme ve bölünebilme ile alakalı 3 tane test var. Onu da yazayım. Pegem'den 3 tane test var. Şimdi matematiğin dışında kaç saat çalışacakmışım? Bir onu bir bakayım. Tarihe 2 saat demiştim. Coğrafyaya 3,5 saat, yani 5,5 saat çalışacağım. Bakalım ne kadar saat çalışabilirsem o kadar fazla çalışacağım. Bunların dışında şimdi bunları tam ayarladıktan sonra hangisinden kaç tane test var, hangisinde ne kadar bir süre ayarladıktan sonra şey yapıyorum. Hemen programı düzenli bir şekilde yazıyorum. İlk önce 20 paragraf, 20 problem, 10 sözel mantık, 10 sayısal mantık. Bunları her gün ve 1 saat matematik. Şimdi 1 saat matematik buraya dahil etmiyorum. Çünkü matematik çalışacağım için bugün o gün 1 saat matematik dahil etmeyeceğim. Bakalım akşam eğer vaktim kalırsa ona dahil edebilirim. Şu an bilmiyorum, yani çalışma şeyime bağlı. Şimdi 20 paragraf, 20 problem, 10 sözel mantık, 10 sayısal mantık. Yaklaşık zaten 1,5 saat en fazla taş patlasa eğer 1,5 saatlik bir zamanımı alacak. 1,5 saatlik zamanımı alacak. Evet, ondan sonra ne demiştim? Tarih, konu tekrarı, tarih 6 test, Normalde Instagram'dan sürekli paylaşıyorum. İşte tarih 6 test, tarih konu tekrarı, işte matematik, işte bu kadar test, coğrafya bu kadar test. İşte ondan öncesinde önce bu hesaplamaları yapıyorum. Ondan sonra sizlere belirtiyorum işte bu kadar saat, bu kadar test falan çalışıyorum diye. Şimdi coğrafya konu tekrarı yazıyorum. Coğrafya 17 test. Matematik 2 video. Ve sınırsız soru yazayım. Yani sınırsız dediğim zaten sınırsız sorum yok da işte ne kadar fazla çözebilirsem. Çünkü matematik soruları birazcık zaman aldığı için bazen bir soru 3 dakikayı falan alabiliyor. Bazen işte daha az olabiliyor. Bunu tam kestiremediğim için soruların şeyine bağlı. Ama tarih ve coğrafyada aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Çünkü konuyu iyi bir şekilde öğrendikten sonra zaten soruyu okuyorsun. Cevabı bildikten sonra hemen işaretliyorsun. Bu bazen bir soru 10 saniye, 20 saniye falan da alır. Yani çok fazla, yani 1 dakika ya da 2 dakika soruda düşünmüyorum. Yani düşüneceksem eğer zaten o konuyu bilmiyorumdur. Es geçiyorum yani. Bu yüzden tarih ve coğrafyada ne kadar sürede test, hangi mesela 17 test yazdım ya coğrafyada veya tarihte 6 test yazdım. Bunları ne kadar sürede bitirebileceğimi kestirebiliyorum ama matematiği kestiremiyorum. Ama şimdi bir daha tekrardan bir hesap yapayım demiştim. 2 saat tarih, 3,5 saat coğrafya. Şimdi matematiği dahil etmeden bir bakalım kaç saatmiş. 3,5 saat burada, 5,5, 6, 7 saatmiş. Matematik dahil etmeden 7 saatlik bir çalışma var. Matematiği de akşama bırakacağım. Zaten akşam eşim evde oluyor. Artık normalde eşim evde olduğu saatlerde pek fazla ders çalışmıyorum. Ama sınav artık yaklaştığı için mecburen artık çalışacağım. Yani bu yüzden akşamları da matematik çalış. Bundan sonra matematik olduğu günlerde akşamları matematiğe ayıracağım. Bir de onun dışında bir şey daha söylemek istiyorum. Artık erken kalkmayı planlıyorum. 6.30'da inşallah kalkabilirsem namazdan sonra artık uyumam diye planlıyorum. Zaten 6.30'da kalkarsam akşam olmadan zaten planım bitmiş bir şekilde oluyor. Bakalım neler gösterecek zaman. Programım bu şekilde. İnşallah sizler için de bir fikir olmuş olur. Siz de hani programınızı eğer hazırlayamıyorsanız ben bu şekilde hazırlıyorum. Tüm programlarım bu şekilde. Öncelikle dediğim gibi hangi kitaptan çalışacağım, hangi konuyu çalışacağım, bu hangi dersle alakalı çalışacağım onu belirliyorum. Arkasından hangi kitaplardan çalışacağım onu belirliyorum. Sonra konuyu, sonra test sayısını falan belirleyip bu şekilde programımı oluşturuyorum. İnşallah sizin için de fikir olmuş olur. İnşallah bu videoyu izledikten sonra artık program hazırlayamıyorum gibi cümleler kullanmazsınız. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.